Programlama kursumuzun yepyeni bir bölümümüzde karşınızdayım. Şimdi bu bölümümüzde selfie segmentation uygulamamızı yapacağız. Bunun için öncelikli olarak Google'a MLKit yazıp gerekli sitemize gidiyoruz. Açılan sayfada başla butonuna basıyoruz ve burada sol kısımda gördüğünüz selfie segmentation beta aşamasında olan bir kütüphaneyi görüyorsunuz. Burada genel bakış kısmına tıkladığımızda burada bizim kütüphanemizi anlatan içerikler mevcut. Sağ tarafta gördüğünüz görseldeki gibi arka plandan ön kısımda bulunan portreyi, aslında insan vücudunu ayıran bir kütüphane. Biz bu kütüphaneyi buradaki öndeki görsel portreyi alıp arka planın değişikliğini yapabileceğiz veya arka planı alıp öndeki görüntünün değiştirilmesi gibi böyle bir fotoğraf düzenleme uygulaması yapacağız bu kütüphaneyi kullanarak. Gördüğünüz gibi burada <clears throat> önemli özellikleri mevcut. Gördüğünüz gibi diğer örneklerde de bulunan selfie'deki kişileri tamamen ayırt ediyor. Başarıyla çalışan güzel bir kütüphane. Tabii ki de beta aşamasında olmasa biraz da küçük sorunları ve ayrıştırma problemleri tabii ki de olabiliyor. Her zaman kusursuz bir deneyim sunmuyor. Şimdi bu videoyu çektiğim gün itibariyle aslında selfie segmentation kütüphanemiz 16 beta 4 sürümünde. Burada gördüğünüz gibi stream modları, single modu, bu stream modu canlı yayın modu, yani anlık olarak videodan taralı bir şekilde kullanıyor selfie'yi. Ya da giriş resmi şu şekilde bir media image olur. Gördüğünüz gibi URI olur. Byte buffer, byte array olur veya bir bitmap olarak bir görseli aktarıp buradan da selfie'yi seçebilirsiniz. Dilerseniz biz bu uygulamada yapacağımız uygulamada arka planı kendimiz de seçebileceğiz. Kendimiz istediğimiz arka planı koyabileceğiz ama siz direkt ön plandan bu selfie'yi alıp direkt uygulamaya mesela arka planı transparan olarak PNG olarak indirip bir uygulamada yapabilirsiniz. Zaten gösterdiğim uygulamada bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Sonrasında bu segmenter içinde process bir fonksiyonumuz var. Burada success olduğunda gördüğünüz gibi gerekli hesaplamaları ve bulunan koordinatları alacağız. Tamamen bu şekilde aslında diğer kütüphanelerle benzer mantık ve adımları izleyeceğiz. Ancak tabii ki de daha kapsamlı bir uygulama olacak. Şimdi gerekli kütüphanelerin eklenmesiyle devam edelim.